İstanbul genelinde kaçak hafriyatın önlenmesi amacıyla on dört ilçemizde sekiz Avrupa yakasında, sekiz Anadolu yakasında olmak üzere on altı noktada eş zamanlı olarak e, denetimler gerçekleştiriyoruz. yirmi ekiple çalışıyoruz. Ekiplerimizde zabıta, e, jandarma, polis güçleri ve e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma Şube Müdürlüğü'nün ekipleri ortaklaşa çalışıyorlar. Burada e, hafriyat taşıyan kamyonların belgeleri kontrol ediliyor. E, biz ayrıca e, hafriyatçı, hafriyat taşıyan kamyonları e, A T S sistemiyle de, yani araç takip sistemiyle de kontrol ediyoruz. E, bunlar e, kaçak e, dökümlerin olduğu alanlara girdiklerinde e, haberimiz oluyor ve e, kontrollerini uygulayarak eğer böyle bir durum varsa idari yaptırım uyguluyoruz. Dolayısıyla son derece kuvvetli bir kontrol sistemiyle İstanbul genelinde tüm kaçak dökümleri önlemek için uğraşıyoruz. Kaçak dökümlerin önlenmesi için ayrıca da doksan beş adet kamerayla dökümlerin fazla olduğu alanları kontrol ediyoruz. yedi yirmi dört kontrollerimiz devam ediyor. Ayrıca denetimlerimiz de üç yüz altmış beş gün devam ediyor. Bütün bu mücadelenin sonunda da kaçak dökümlerde yüzde altmış beş yetmiş civarında bir azalma yakaladık.